Ey mâyesi nurla yoğrulmuş millet! Hele dişini sık, az daha sabret! Aman, sönmesin sînendeki himmet! Son durağın devlet-i ebed müddet. Hiç durma yürü ki yollarda gözler! Durmuş şehit baban yolunu gözler... Geril, koş, seni bekliyor pürüzler... Gel artık sevinsin kederli yüzler... Belli, da'vâ büyük, yollar da uzun; Ne gam yolcusu olmuşsun sonsuzun. Kutlu Rehber bu yolda kılavuzun, Lafı mı olur artık karın buzun...! Nasıl olsa bir gün güneş doğacak, Çevreye yeniden nurlar yağacak... Dağ, dere, ova, oba, bucak bucak, Işık gelip karanlığı boğacak.